Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere İş Bankası ATM'den PAYCELL kartınıza nasıl para yüklersiniz onu göstermeye, anlatmaya çalışacağım. Öncelikle kartımızı takıyoruz. Şifremize girip giriş tuşuna basıyoruz. Para yatırma butonuna tıklıyoruz. Paramızı gösterildiği şekilde hazneye, açılan hazneye koyuyoruz arkadaşlar. Yatırılan tutar 50 TL. Devam diyoruz. Banka bu işlem için bizden 1,5 TL ücret tahsil edecek arkadaşlar. Onay dediğimiz anda paramız hesabımıza yatıyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim.